Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu akşam yine Adnan Ustam'ın atölyesindeyiz. Prins marka VSI 1 versiyonu 8 silindir bir ekünün tamirattan sonraki testlerini göstereceğim size nasıl yaptığımızı. Emülatörlerimizi simülatör cihazımıza bağladık, ekümüzü bağladık, programımızı bağladık. Her şey hazır. Aracımızı çalıştırabiliriz. Çalıştırdık şu anda. 8 silindire alıyorum. Şu an 8 silindirimizde çalışıyor. Benzin alıyorum. Benzin enjektör sinyallerimizi buradan görüyoruz. Benzin enjektörlerimizin çalışıp çalışmadığını görüyoruz. Gazı alıyorum. Gaz enjektörlerimizin çalıştığını da buradan görüyoruz. Ön ve arka kesicilerimizi görüyoruz. Şu an her şey çalışıyor. Bir de LPG sistemi üzerindeki sensörlerden gelen verilerin doğru bir şekilde işlenip işlenmediğini görelim. Mesela motor devrimizi buradan arttırıyorum. Sistem motor devrini düzgün bir şekilde okuyor. Ondan sonra basıncımızı arttırıyorum. Basıncımızı düşürüyorum. Sistem basıncı da okuyor. Gaz sıcaklığını arttırıyorum. Gaz sıcaklığını düşürüyorum. Gaz sıcaklığımız da tamam. Regülatör sıcaklığını azaltıp çoğaltıyorum. Onu da deniyorum. O da tamam. Şu an sensörlerden gelen veriler hepsi çalışıyor. Hepsi düzgün. Bir de aracımızın osiloskop üzerinde ki testlerini yapalım MOSFET'lerden. Birinci silindire bakıyorum. Birinci silindir doğru pik aralığında ve PWM aralığında. Bu da doğru. 2 de sağlam. 3 de sağlam. 4 de sağlam. 5. silindire bakalım. 5. silindir de sağlam. 6 da sağlam. 7 de sağlam. 8 de sağlam. Şimdi bu ölçümleri bu şekilde yapmazsak eğer, ölçümlerimizi bu şekilde yapmazsak aracı gaza alırız. Gaz enjektörleri çalışır fakat araba tekler. Gaz enjektörüne bakarsın, gaz enjektörü çalışıyor. Hortumunu çıkartırsın, enjektör hakikaten gaz veriyor. Ama bir türlü teklemeyi kesemezsin. Alırsın benzine düzgün, alırsın gaza tekliyor. Onu da bu osiloskop vasıtasıyla doğru frekanslarda olup olmadığını net bir şekilde teyit etmek lazım. Biz bunları da garantili bir şekilde yapıp müşterilerimize teslim edebiliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum sizlere.